E, bugünkü webinarımıza e, birlikte Kuray arkadaşımla birlikte olacağım. Ben Dicle Bekir, e, A C E Teknik Destek ve B İ M uzmanı olarak e, Cadbim'de çalışmaktayım. Aynı zamanda e, Kuray da e, A C E Teknik Destek bölümünde B İ M uzmanı olarak bulunmakta. E, o inşaat mühendisi, bense mimarım. A C E Teknik Destek'te birlikte çalışmaktayız. Bugün sizlere B I M üç yüz altmış Design hakkında bir sunum gerçekleştireceğiz. E, B I M üç yüz altmış Design çokça duyduğumuz, e, kullandığımız yapı sektöründe çok etkin olarak kullanılan bir bulut platformu, bulut yazılımı. E, bu anlamda e, daha fazla açmak, yeniliklerinden bahsetmek için bugün bu webinarı organize ettik. E, Kuray arkadaşım da belki kendini tanıtmak ister, bir merhaba demek ister.
Merhaba herkese. Öncelikle webinarımıza katıldığınız için herkese çok teşekkür etmek istiyorum buradan.
Bugün genel olarak bahsedeceğimiz içerik B I M üç yüz altmış e, başlıkta da olduğu gibi B I M üç yüz altmış Design nedir? Aslında ne amaçla kullanıyoruz yapı sektöründe? Ne gibi e, sorulara cevap oluyor? Bundan bahsedeceğiz. Ve aslında B I M üç yüz altmış Design'ın değişen adından ve değişen özelliklerinden bahsederek yeni ismiyle ne gibi hizmetlerde bizi desteklediğini, e, yeni bir bulut e, platformu altında karşımıza çıkıyor. Bu platformun yenilikleri neler? Ve aslında A C paketle önümüzdeki dönemde satın alımlarında gelecek özellikler ne gibi e, sorulara cevap vermeye çalışacağız. Bu anlamda öncelikle e, geçmiş özellikleri bir dönüp bakmak istiyoruz. İşte B I M üç yüz altmış Design'ın bu zamana kadar bize hizmet ettiği alan neydi? Ne gibi şekilde bizi destekliyordu yapı sektöründe? Bunu bir cevaplamak ve sonrasında yeniliklerden bahsetmek istiyoruz.
Tekrardan merhaba. Ben öncelikle biraz B I M kavramından bahsetmek istiyorum. B I M'in ne olduğunu tabii ki hepimiz bir şekilde duyduk. Ama B I M, yani bina bilgi modellemesi, böyle modelleri üst üste koyup çakışmaları çözdüğüm gibi üstünkörü bir kavram değil. Baştan sona tüm takımların, takımlar derken de proje ekibinden tut uygulayıcı ekibe, şantiyenin dahil olacağı, doğru güncel dosyalarla kusursuza en yakın biçimde modellerin oluşturulacağı, bu modellerin de sahaya uygun bir şekilde tabii ki bir biçimde simüle edileceği, yani kısaca tüm paydaşların dahil olması gereken geniş kapsamlı bir süreç. B I M projelerinde bulut üzerinde çalışmaksa sürecin sağlıklı işlemesi adına önem arz eden bir durum. Zaten bu kadar işlemin yürüyeceği bir süreçte belleklerle, e-postalarla devam etmek çok da olası bir sonuç, olası, olası bir şey değil. B I M üç yüz altmış Design ise Autodesk'in bulut ailesindeki, yani B I M üç yüz altmış ailesindeki ürünlerin başında gelmekteydi. Geçmiş zaman eki kullanma sebebimi bir sonraki slaytta açıklayacağım. Tabii ki B I M üç yüz altmış üzerinde çalış, B I M projesi üzerinde çalışırken proje dosyalarının tamamında her paydaşın erişimi olsun istemeyebilirsiniz.
BIM üç yüz altmış sadece proje dosyalarıyla da sınırlı kalmayarak elliye yakın formatta, bunlar dokümantasyondan sunuma, görselden videoya, yani işiniz sırasında kullanacağınız elliye yakın dosya formatını güvenli bir şekilde depolama imkanı sunuyor. Bunlara beş ayrı kategoride ise erişimini yönetmenizi sağlıyor. Yani veri güvenliği konusunda hiçbir sıkıntının oluşmasına müsaade etmiyor. Projelerde yaşanan bir diğer sıkıntı ise en güncel dosya karmaşası. Bunun da önüne geçiyor Autodesk ve önceki versiyonları da sürekli erişilebilir halde tutarak, yani dosyanın üstüne yazdım bir önceki versiyonu göremeyeceğim gibi bir endişe olmadan paydaşlarınızın en güncel versiyonda çalıştığından emin olmanızı sağlıyor. Ayrıca paydaşların modelleri arasında çakışma kontrolü yapmanıza, kısaca dijital bir ön modelde inşaat sırasında oluşacak sıkıntıları da tespit etmenizi sağlıyor. Ve bulutta olduğu içinse bu dosyaların hepsine istediğiniz her yerden erişebiliyorsunuz. Şimdi geldi neden gelmekteydi dediğime. Aslında bir yere gittiği yok. Sadece bir isim değişikliği oldu. Eski adı BIM üç yüz altmış Design iken şimdi Autodesk B I M Collaborate Pro olarak karşımızda. Peki gelelim Autodesk böyle bir değişikliği neden yaptı? İnşaat sektörü de her sektörde olduğu gibi ilerlemekte, gelişmekte olan bir sektör. Bundan on yirmi sene önce, hatta iki üç sene öncesiyle günümüz arasında hem sektörün talepleri hem de sektörden talep edilenler çok farklı bir durumda. Autodesk ise bunların hepsine çok önem veriyor ve aldığı geri dönüşlerle bulut çözümünde gelen yeniliklerle gerek, gerekse ailesine yeni kattığı yazılımlarla gelişmeler, geliştirmeler yapıyor. Peki sektörün taleplerinden bazıları dedim. Bunlar neler olabilir? Benim belki de birçoğunuzun aklına gelen uzaktan çalışma bu taleplerin en başında geliyor. Bundan on sene önce, on beş sene önce arasında böyle devasal mesafeler olan paydaşların çalışması hayalken bugün hayatımıza sıradan bir şey. Yani ta-, tabii ki bunu bir yaparken koordinasyonu sağlamak nasıl yüz yüze çalışırken önemliyse uzaktan çalışmada da aynı derecede önem arz ediyor. Dosyaları aktarırken olsun, büyük dosya boyutları yüzünden farklı sitelerden projeyi göndermek, e-postayı dokümanları göndermek, WhatsApp'tan işte şurada bir sorun var bunu çözer misin gibi şeyler bir yerden sonra dosyaların karışmasına, hatta günlerce süren çalışmalar sonucu oluşturulmuş dosyaların kaybolmasıyla sonuçlanabiliyor. Böyle bir şeyin olması tabii ki sizi takviminizde çok fazla geriye götürür.
Hem zaman hem de size nakit kaybına sebep olur. Ve tabii ki Covid. Pandemi süreciyle birlikte uzaktan çalışma kavramı iyice hayatımıza girdi. Artık sadece bir önceki slaytta gösterdiğim gibi kıtalar arası, ülkeler arası değil de on dakika yürüme mesafesinde evine gidebileceğimiz, iş, aynı iş yerinde buluşabileceğimiz arkadaşlarımızla bile uzaktan çalışma durumundayız. Bu da koordinasyona verilecek önemin artmasına, bulut ortamında çalışmanın önemini arttırmaktadır. Autodesk ise tüm bu geri dönüşleri bulut platformunda sürekli iyileştirilmeler yapmak için kullanıyor. Size B I M üç yüz altmış Design'dan bahsetmiştim. B I M üç yüz altmış platformu ise Design, Build, Team, Docs, Coordinate başta olmak üzere farklı yazılımların bir araya getiren büyük bir platform. Bu platform hızlı bağlantı, dosya güvenliği, kolay entegrasyon ve veri kontrolü ile öne çıkan bir bulut çözümüydü. Yine geçmiş zaman eki kullandım. Çünkü inşaat sektöründe olan gelişmeler sonucu Autodesk platformunu tekrardan güncelledi. İnşaat sektöründe mühendisi, mimarı, yüklenicisi, alt yüklenicisi, malzeme tedarikçisiyle ufak bir konut inşaatında bile yüzlerce kişinin dahil olduğu ve büyük bir sektör. Bu bir de büyük projelerde, örneğin bir hastane projesi olsun, metro projesi olsun, binlerce belki de on binlerce insanın içine girdiği büyük bir çalışma alanı oluşturuyor. Autodesk Construction Cloud ise Autodesk'in sürekli genişleyen ürün ailesi de en son çıkan bulut çözümü. Autodesk Construction Cloud'la birlikte mühendisinden mimarına, yüklenicisine herkese tek bir çatı altında bir araya getiriyor. Ayrıntılı bir şekilde bunu Construction Cloud webinarımızda da işleyeceğiz. Ancak Autodesk Construction Cloud içindeki bazı diğer yazılımlardan ben bahsetmek istiyorum. Bunlar mesela PlanGrid, mobil cihazlar üzerinde planları görüntüleme ve bunu paydaşlara gönderme imkanı sağlayan, Build Connect, ihale sürecini baştan sona çözüm olarak sunan, bu işte satın almacıyla ürünü talep edeni bir araya getiren, keza Assembly olsun, yine B I M üç yüz altmış platformunun değişerek ve güçlenerek dahil olduğu tam bir bulut çatı çözümü oluşturuyor.
Genel olarak bu özelliklere baktığımızda Autodesk'in e, dünyamızın talepleri doğrultusunda yenilikler gerçekleştirdiğini, yeni özelliklerle gelişerek kendini ön plana çıkardığını aslında görüyoruz. Bu anlamda da bugünün tekrar konusu olan B I M üç yüz altmış Design'ın yeni özelliklerine, yeni adıyla karşımıza bir çıkmasını inceleyeceğiz. Neler değişti, neler var aslında günümüz e, bulut hizmetlerinde.
Yine bahsettiğimiz gibi B I M üç yüz altmış Design yeni adıyla B I M Collaborate Pro olarak karşımızda. Fakat e, Autodesk şöyle bir çözüm de getirdi. Evet, B I M Collaborate Pro B I M üç yüz altmış Design'a aynı özelliklere sahip. Fakat artan yine işlev, işlevselliği ve özelliklerinden bahsetmek mümkün. Bunun yanı sıra e, B I M üç yüz altmış Design'ın bu zamana kadar kullanmayı tercih etmediğiniz özellikleri olmuş olabilir. E, paket içeriği gibi düşünerek bu özelliklerin daha minimize edilerek, daha e, farklı kullanım açılarına da e, değinerek bir B I M Collaborate paketi oluşturulmuş durumda. Peki bu yazılımlara baktığımızda B I M Collaborate ne işe yarıyor, ne amaçla kullanıyoruz? Ona bir bakalım. E, ekiplerin birlikte çalışabilmesi çok önemli bir durum bulut içerisinde. E, ekiplerin birlikte tasarım oluşturmayı, yönetmesini, inşa edebilirliği değerlendirmesine yardımcı olan bir işbirliği koordinasyon yazılımı B I M Collaborate. E, ve Autodesk Docs ile tasarım işbirliği ve model koordinasyonu yapmanızı içeriyor. Bunları olanak tanıyor. Autodesk Docs da önemli bir e, platform olarak içerisinde bir hizmet olarak bulunmakta. Daha sonraki slaytlarımda da aslında B I M Collaborate aldığımızda ve B I M Collaborate Pro satın aldığımızda içerisine gelen diğer e, hizmetlere de bir bakacağız, değineceğiz, nelere sahip olduğumuzu öğreneceğiz. E, B I M Collaborate ile Collaborate Pro'nun dediğim gibi bir farkı var tabii ki. E, bu özellikler yine dediğim gibi müşterilerin talepleri doğrultusunda e, minimize edilerek ya da maksimize edilerek üretilmiş ve e, maliyet açısından hangisi uygunsa firmaya kullanım açısından da aynı şekilde satın almalarına olanak tanımakta. E, B I M Collaborate projeleri, e, bu soru çokça sorulacak olabilir bu dönem içerisinde. B I M üç yüz altmışta bu zamana kadar çalıştığınız bir veriyi e, B I M Collaborate proje olduğunda açabiliyor muyuz? B I M üç yüz altmışta ya da Autodesk Construction Cloud'a mı ihtiyacımız var diye düşünüldüğünde aslında B I M Collaborate sahibi olduğumuzda B I M üç yüz altmış ve Autodesk Construction Cloud platformlarında bu projelere erişebildiğimizi göreceğiz. Peki e, Autodesk B I M Collaborate Pro nedir? E, aynı şekilde aynı hizmetleri B I M Collaborate'in karşılamakta ama ondan farklı olarak aslında proje sürecinde e, A E C paket içerisinde bulunan yazılımlarda entegre bir şekilde iş akışımızı desteklediğini göreceğiz. Ve bu anlamda da aslında e, bulutun temel amacı olan bir yazılım e, da ürettiğimiz bir projenin paylaşımı en önemli aslında burada kullandığımız bulut özelliklerinden biri. Bu anlamda da Pro'nun bunu desteklediğini göreceğiz. Yine aynı şekilde B I M Collaborate Pro'nun projelerini B I M üç yüz altmış ve Autodesk Construction Cloud platformlarında açabiliyor olduğumuzu söylemek doğru olacak. Peki bunlardan bahsettik. Genel olarak B I M Collaborate, e, B I M Collaborate Pro'nun ne anlama geldiğini, işte B I M üç yüz altmışın yeni adı olduğunu, işlev olarak arttığını, gelişen özellikler gösterdiğini ve maliyet açısından ofislere uygun olan özelliklerle hizmet edebilmesi için iki farklı kademede özetlendiğini gördük. İki farklı seçenekle üretildiğini gördük. Peki baktığımızda e, ne gibi hizmetler sunuyor? Ne yapıyor bizler için diye konuştuğumuzda. Aslında e, genel olarak özelliklere baktığımızda mevcut B I M e, üç yüz altmış Design özelliklerini koruyor. Bunun üzerine işte bunlar nedir? E, bulut tabanlı bir belge yönetimi. Belgelerinizi e, Koray arkadaşım da belirttiği gibi elli farklı formatta paylaşma olanağı tanımakta. E, hesap ve proje yönetimi sağlıyor. Bunlar nedir? Kendi dosyalarınızı oluşturabiliyor, ekipler tanımlıyor. Bu ekiplere belirli görevler atayabiliyorsunuz. Herkesin e, farklı erişim olanaklarına, hizmetlerine e, bir e, skalası var ve bunlara göre işte bir project manager'sanız full erişime sahipken sadece bir görüntüleyici olup projenin detaylarını e, ya da üzerinde bir müdahale yapmaya, indirmeye, düzenleme gibi etkilere sahip olmuyorsunuz bu videoda da gördüğünüz gibi. Aynı zamanda proje zaman çizelgesi nedir? Aslında biz Navisworks, Revit gibi programlarda belirli zamanlamalar, projeler oluştururken yapmaktayız. Fakat bunların buraya entegrasyonu e, nasıl oluyor? Aslında buna da çözüm üretmiş oluyor. Proje zaman çizelgelerini, işte aslında yazılımlarda oluşturduğumuz zaman çizelgelerini bu platforma aktararak doğru bir şekilde e, proje sürecini, yapının gerçekleşme, inşaat sürecini gerçekleştirmemize katkıda bulunuyor. Ve diğer şeyler nedir? Belge onayları ve sürüm kontrolleri. E, biliyorsunuz ki sürüm açısından e, farklı, yani bir yüklediğiniz projenin daha sonra revizeye uğradıktan sonra üstüne tekrar yükleme yapabiliyorsunuz. Bunlar farklı versiyon isimlerinde e, Cloud'a kaydolmakta. Cloud'a kaydolduktan sonra da bunların aralarındaki yönetim işlemini sağlayabiliyorsunuz. Değişiklikleri görüntüleyebiliyorsunuz iki boyutlu ve üç boyutlu olarak. E, bizim karşımıza çıkan bir diğer problem nedir? Aslında sorun yönetimi dediğimiz kısım belirli projede birleştirdikten sonra problemler görüntüleyebiliyoruz. Bu problemler belirli çakışmalar olabiliyor. Fakat bazen de e, model üzerinde yapılan hatalarla ilişkili olabiliyor. Bunları görüntüleyebiliyoruz. İstediğimiz disiplinlere ait modülleri birleştirerek bir e, dosya haline getirip oluşturabiliyoruz ekranda da gördüğünüz gibi. Burada sadece M E P ve stil alanında belirli birleşimler yapıldı ve kaydedilerek bir yeni bir görünüm oluşturulmuş oldu Cloud'un içerisinde. Ve buradaki sorunları üzerinde işaretleyerek ilgili kişilere aktarma gibi e, durumları gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca proje analizlerinden bahsetmek de mümkün. Gerçekleşen bir projeyle ilgili maliyet, zaman gibi yönetimlerle analizler çıkarabiliyoruz ve bunları da e, cloud içerisinde barındırarak yetkili kişileri ilişkilendirip onların sorunlara çözümler ulaştırmasını sağlayabiliyoruz. Ve tabii ki Navisworks ve Revit gibi bağlantılar sağlayarak içerisinde bulunan problemleri yazılımlarda çözüme ulaştırma gibi e, şans da tanımakta bize.
Peki diğer özellikleri neler? E, versiyon karşılaştırmalardan bahsettik. İki boyutlu ve üç boyutlu karşılaştırma yapabildiğimizi, ekranda bize renkli bir şekilde bunu görüntülediğini, eklenenleri, çıkanları veya değişikliğe uğrayanları çok e, kolay bir şekilde algılayabileceğimiz grafiksel anlamda tanımlayabilmekte. E, az önce de belirttiğim gibi M E P ve stil alanında belirli birleşimler yapmıştık, gruplamalar yapmıştık ve bunu aslında yeni bir görünüm şeklinde cloud'a yüklemiştik ve oradan çekip tekrar görüntü olarak almamız mümkün olabilmişti. Ve otomatik çakışma algılamada az önce bahsettiğimiz gibi e, projeler arasında belirli çakışmaları algılamakta ve belirli bir sorun olarak belirtmekte. Sizin gerçekte yaşayacağınız problemleri sanal olarak görüntülemekte ve onlara sanal ortamda çözümler üretip şantiye aşamasında bir daha bunları bir maliyet ve zaman anlamında sıkıntıya sokabilecek projeniz duruma getirmemek için çabalamakta. Cloud'un bize sağladığı böyle güzel hizmetler varken aslında Cloud'u kullanmıyor olmak e, bu dönemde özellikle büyük projelerde çalışıyorsak e, biraz handikap olarak söylemek mümkün. Çünkü aslında e, bu süreçte bu bulut sistemine harcadığımız para bize e, yapı sektörü içerisinde gerçekleştirirken, projemizi gerçekleştirirken, paydaşlarla çalışırken aslında bir e, maliyet yönetiminde olumlu bir yer olarak karşımıza çıkıyor. E, bu anlamda dediğim gibi bulut hizmetleri aslında bizim için önemli. Burada da gördüğünüz gibi farklı kat görünümleri, farklı görünümler, plan görünümleri, üç boyutlu görünümler, disiplinlere göre değişen modülleri görüntülememiz ve bunların paylaşımlarında ayırdığımız gruplara göre e, işte burada gördüğünüz gibi mimari grupta bir proje paylaşılmış, mimari grubun paylaştığı gün ve saat belirli, elektrik grubunun bunu açıp görüntülediği saat belli şekilde aslında doğru bir şekilde veri akışının gerçekleştiğini kanıtlamak anlamında da önemli bir yer kaplamakta bulut hizmetleri. Peki neden biz Autodesk B I M Collaborate Pro'yu tercih etmeliyiz? E, şu ana kadar konuştuğumuz özellikler ikisinin birbiriyle kapsamaktaydı. E, fakat Pro'nun tabii ki bir farkı var. Pro'nun bu zamana kadar e, bunu belirtmemiştik. Bunu şu an vurguluyor olmak önemli olacak daha iyi algılayabilmek için ikisi arasındaki farkı. Bunlar nedir? Evet, B I M Collaborate ile az önce bahsettiğimiz gibi eş özelliklere sahip, yukarıda anlattığım videolarla açıkladığım kısımlara sahip. Ama fakat bunun yanında e, iş paylaşımında önemli bir noktaya sahip B I M Collaborate Pro. Bu nedir? Revit Bulut iş paylaşımı. Mimarlar, mühendisler, yapı sektöründeki diğer gruplara baktığımızda bütün paydaşların Revit modelleri üzerinde işbirliği yapabilmesi için kullanılıyor bu. Ve böylece tüm proje tasarım verilerini merkezileştirerek proje ekibinin iletişimini ve işbirliğini geliştirebiliyoruz. Aynı şekilde Civil üç D ve Plant üç D yazılımlarında yap-, yaptığımız projelerimiz Autodesk Construction Cloud'a kaydedilerek bulut üzerinden hem erişme hem de diğer ekip arkadaşlarıyla birlikte çalışabilmemize olanak sağlamakta. Bu gibi paylaşımı, işbirliğini önemseyen, e, özelliklerle aslında B I M Collaborate Pro karşımıza çıkıyor.
Peki e, bunu diyebiliriz, artık biz bulutu her yerden erişebilmek amacıyla kullanıyoruz. Aslında sahayla, e, şantiye ile ofisi birleştirmek veya diğer uluslararası firmaları birleştirmek amacıyla kullanıyoruz. Tabii ki bunların erişebilirlik oranları farklı platformlardan da mümkün. Nedir? E, web tarayıcısı üzerinden, tabletlerinizden veya telefonlarınızdan erişmeniz mümkün. E, baktığınızda e, arayüz olarak e, çok kolay aslında diğer yazılımda da, yani web tarayıcısı üzerinde bilgisayarınızdan açtığınızda da gördüğünüz ekranla karşılaşıyorsunuz. Yönetme açısından bir zorluğu yok. Benzer modüllerle, benzer okunabilirlik derecesiyle karşımızda her, şey, her anlamda. Otomatik çakışma algılamayı burada bize gösteriyor. İki disiplinin birbiriyle çakıştığını, ne gibi birleşimlerde e, detaylar çıkardığını, hangi ögelerin çakıştığına dair bir liste bu şekilde oluşturabiliyor. Veya sorun yönetiminde de aynı şekilde benzer pencereyle karşımızda bütün süreci e, bir bilgisayara gerek duymadan da bulut üzerinden yönetmemiz mümkün olabilmekte. E, az önce şey demiştim, e, biz evet akıllı e, tabletlerimizden ulaşabiliyoruz. Tabii ki telefonlarımızdan da ulaşabiliyoruz. Hem web tarayıcısıyla hem de belirli app'lerle, e, indirebileceğiniz app'lerle iOS ve e, Android üzerinden ulaşmanız mümkün. Yine burada bir proje üzerinde yüklendiğini ve yüklenen projenin farklı plan görünümlerini ya da proje dokümanlarına giderek, dosyalarına giderek farklı e, disiplinlerdeki dosyaları görüntülemem, üç boyutlu görsellerini açmam, belirli işaretlemeler yapmam, olaylar oluşturmam, sorunlar oluşturmam, kişileri atamam veya ölçüler almam gibi durumlar mümkün olabilmekte. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde telefonumdan da görüntüleme sağlamaktayım. İlk başta hatırlarsanız kişilere belirli erişim izinleri tanımlayabildiğimizi söylemiştik. Burada ne gibi bir şey yapabiliriz? Mesela yatırımcımıza sadece görüntüleme özelliğini açarak, erişimini açarak e, bu e, yapının e, görünümünü telefonundan kolayca sağlayabilmesini gerçekleştirebiliriz. Bunu diğer disiplinler için de yapmamız mümkün. Peki e, biz Autodesk B I M Collaborate ve Collaborate Pro'dan e, dahil olan diğer platformlar neler diye sorarsak ve konuşursak, e, az önce demiştim ki Autodesk Docs aslında B I M Collaborate aldığımızda ya da B I M Collaborate Pro aldığımızda bu e, ekibin içerisinde dahil olmakta. Aynı zamanda e, B I M üç yüz altmış Document eski adıyla Docs'u da içerisine dahil etmekte. Eski adıyla B I M üç yüz altmış Design olarak karşımıza gelen modül de artık Autodesk B I M Collaborate ile e, bizim karşımıza çıkmakta ve onu kullanabilmekteyiz. Ve bunun için de Model Collaboration'da, B I M üç yüz altmış Model Collaboration'da söylemek mümkün. E, aynı şekilde Glue, Insight ve Administration dediğimiz bölümünde e, B I M Collaborate ve B I M Collaborate Pro ile karşımıza geldiğini görüyoruz.
Fakat tabii ki bunların farkından bahsetmiştik. E, Revit Cloud Sharing, e, Collaboration for Civil üç D ya da Collaboration for Plant üç D bölümlerinin sadece Pro'da mevcut olduğunu, e, B I M Collaborate'de sadece karşımıza gelmediğini içerisinde ifade etmiştik. Peki genel olarak e, bütün e, B I M Design, B I M üç yüz altmış Design yerine gelen bu Collaborate, Collaborate Pro, Pro e, paketinden bahsettik. E, ama bizim için önemli olan aslında B I M üç yüz altmış Docs diye bir kavramımız vardı. Yine değişen ismiyle Autodesk, e, Autodesk Docs oldu. Peki bu Autodesk, Autodesk Docs e, karşımıza nasıl çıkıyor? Artık A C E paketin yeni üyesi olarak söylememiz mümkün. Eskiden e, ekstra almanız gerekirken e, A C E paketin yanında, şimdi aslında tek başına bizim paketimize dahil olmuş bir ekip üyesi olarak karşımıza çıkmakta ve bizim e, diğer paydaşlarla çalışmamızda, kendi projelerimizde veri akışı sağlarken de çok önemli bir yardımcı eleman olarak söylemek mümkün. Peki Autodesk e, Docs ne olarak yine karşımızda? Şöyle bir genel tanımına baktığımızda e, bütün dokümanlarımızı bir ortak veri ortamında buluşturan, tüm ekipler için proje yaşam döngüsü boyunca tek bir doğruluk kaynağı, yani bir revize olduğunda o revizeyle ilgili herkese bilgi eş e, şekilde düştüğü, herkesin farklı sürümlerde kalmadığı, güncel sürümde devam ettiğine emin olduğumuz ve işte dediğimiz gibi A C E ürünleri kullanan ve yapı sektöründe çalışanların tasarım boyunca işbirliğini ve veri yönetimini basitleştirebilen ve belge inceleme ve onaylı iş akışlarını kolaylaştırabilen bir bulut yazılımı olarak karşımızda. E, Autodesk B I M Collaborate ve B I M Collaborate Pro, Autodesk Takeoff ve Autodesk Build aboneliklerine de dahil bir şekilde geliyor. Az önce söylediğim Collaborate e, ve Collaborate Pro'nun yanı sıra diğer paketlerine de yazılımları Takeoff ve Build'e de dahil olarak gelmekte. Peki e, biz B I M üç yüz altmış Docs olarak bildiğimiz kavram dediğim gibi şu an e, Autodesk Docs olarak karşımıza çıkıyor. Peki bunların arasındaki fark nedir? Aslında eş özellikleri kapsamakta. E, dediğimiz gibi Autodesk Construction Cloud ailesine dahil olmuş bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden desteklediği yapı sektöründeki e, diğer birimlerle birlikte e, Autodesk Docs'un e, Construction Cloud Pro platformunda ve B I M üç yüz altmış platformunu desteklediğini görüyoruz. E, B I M üç yüz altmış Docs'un sadece eski platform olarak kullandığımız ve güncel olarak e, Construction Cloud'un içerisinde yer alan e, B I M üç yüz altmışı belge yönetimi anlamında desteklediğini görüyoruz. Bunu da çok e, kolay bir grafikle göstermek gerekirse B I M üç yüz altmış Docs'un B I M üç yüz altmış ile ilişkili olarak proje sürecinde çalıştığını, Autodesk Docs'un Autodesk Construction Cloud'la ilişkili olarak çalıştığını ve aynı zamanda B I M üç yüz altmış ile ilişkili olarak çalıştığını görebilmekteyiz.
Autodesk Docs'un az önce, az önce de belirttiğimiz gibi e, bunun bulut hizmetini içeren diğer yazılımlarda, yani bin üç yüz altmış Collaborate'i aldığınızda ya da bin üç yüz altmış Collaborate Pro'yu aldığınızda veya A C Collection A, e, veya Autodesk Build Takeoff aldığımızda Autodesk Docs'un içerisine geldiğini ve bin üç yüz altmış ve Autodesk Construction Cloud sisteminde e, çalıştığını görebilmekteyiz. Genel olarak özetlemek gerekirse bugün yeniliklerden bahsettik. Diğer webinarlarımızda da bu yeniliklerin e, detaylarından bahsetmek için e, webinarlar yapacağız. Bu webinarlara da katılım gösterebilirseniz aslında geniş aile yelpazesinde Autodesk Construction Cloud'un bize ne gibi hizmetler sunduğunu, ne gibi bizi desteklediğini daha detaylı e, anlatacağız. Bunlarda da daha fazla bilgi sahibi olmuş, bütün ailenin genelini görmüş olacaksınız. Ee, diğer hizmetlerimizden bahsedelim. Ee, biz Cadbim ailesi olarak Autodesk Gold Partner'ıyız. Evet, bunun yanı sıra e, Adobe'un Gold Reseller'ı, Chaos Group'un Official Partner'ıyız. Aynı zamanda üç D yazıcı anlamında da Ultimaker olarak görev almaktayız. Microsoft Partner Silver Application Development'tayız ve e, H P alanında da DesignJet ve Workstation satışlarımız mümkün olmakta. E, bunun yanı sıra kendi çizim ekibimizde e, DesignJet baskıları alabilmektesiniz. Bu anlamda da bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Ekranlarınıza e, bitirmeden önce soru cevaplarımız varsa e, bunları almak isteriz. Bize soracağınız sorular varsa, bugünkü webinarımızla ilgili aklınıza takılan, öğrenmek istediğiniz konular varsa bize iletebilirsiniz. Ya da ekranlarımızda paylaştığımız iletişim adreslerimizden, adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Sizlere seve seve cevap vermek isteriz. Bu süreçte bulut hizmetlerini nasıl kullanabileceğinize dair aklınızda soru işaretleri varsa, firmanıza uygun olan, firmanıza uygun olan e, hizmetleri öğrenmek istiyorsanız seve seve bu anlamda yardımcı olmak isteriz. Bu anlamda da ekranınıza bir e, poll yönlendirmiş bulunmaktayım. Bu poll'a geri dönüş sağlayabilirseniz e, biz de sizlere geri dönüş sağlamak isteriz bu anlamda kolay bir şekilde. Teşekkür ederiz cevaplarınız için. Aklınıza takılan sorular varsa question bölümünden alabilirim. Ya da dediğim gibi daha sonra bize e, iletişim adreslerimizden ulaşarak iletebilirsiniz. Teşekkür ederiz cevaplarınız için. E, katılımınız için teşekkür ederiz. Belki Kuray da birkaç bir şey söylemek ister kapanmadan önce.
Aa, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler tekrardan. İletişim adreslerimize e, Cadbim Teknik Destek kanalımızdan, YouTube üzerinden e, bu webinarımıza ulaşabilirsiniz. Eski webinarlarımızı izlemek isterseniz, yayınladığımız Tips and Tutorials videolarını izlemek isterseniz YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederiz katılımınız için. Başka bir webinarımızda görüşmek üzere. İyi günler dilerim, iyi çalışmalar.